Bu hayat sensiz yaşanmaz, bak neler çekiyorum. Her Allah'ın akşamı ben kahrımdan içiyorum. Bu hayat sensiz yaşanmaz, bak neler çekiyorum. Her Allah'ın akşamı ben kahrımdan içiyorum. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Bana hayat veren sensin, bak yanımda değilsin. Senden başkasına beni Allah muhtaç etmesin. Bana hayat veren sensin, bak yanımda değilsin. Senden başkasına beni Allah muhtaç etmesin. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum.
Senden başkasını sevemiyorum. Ömrüm seninle geçsin, geçsin istiyorum. Senden başkasını sevemiyorum. Ömrüm seninle geçsin. Peki ne?
Bir Kürtçe aşk şarkısı.
Rındamın, gevramın, çen salı bendatım be, valla çen salı leviyatım be. Rındamın, gevramın, çen salı bendatım be, valla çen salı leviyatım be. Rındamın, gevramın, çen salı bendatım be, valla çen salı leviyatım be. Rındamın, gevram, çen salı levdatım be, valla çen salı leviyatım be.
Çok güzel bir aşk şarkısıydı.
Kesinlikle.
Çok güzel bir aşk şarkısıydı.
Ya.
Neler diyor o aşkta?
Benim güzel gözlüm diyor, kara gözlüm diyor, her şeyim diyor. Neler anlatıyor ki sevgilisine?
Evet.
Sen de bunu...
Sevgilisini bir başka yere oturtuyor.
Evet, evet kesinlikle.
Bunu e, bazı konserlerimde okuyorum biliyor musun? Evet.
Kız vallahi bravo sana ya.
Okuyorum.
Vallahi beni şaşırttın biliyor musun ya?
Aa, aa derim. Güzel okudun mu? Doğru mudur?
Çok güzel, aynı.
Hocam doğru mudur?
Ya estağfurullah. Laflar da doğru.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Ben okurum anca.
Uykular bana haram.
Ha. Uykular. Ha.
Okursun ya. Sen.
Uykular bana haram, kâr etmiyor ki sigaram. Bir tanemle açık aram, hepsi bir anda. Tokat gibi gelir yüzüm. Sözler bile aklımda değil vallahi. Yeter bu kadar kırmayın diye söylüyorum. Peki bir şeye bağlayalım.
Bağlayalım.
Kaç dakikamız var? Gördün.
Olsun olsun.
Ha, peki. Hadi peki başla dedeciğim.
Antep'in kalesine astılar fermanımı. Eman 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 eman, astılar fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Kestiler fermanımı. Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Kestiler fermanımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seni sevdiğim için de
Kestiler fermanımı.
eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için de kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Başım gitse boynumdan, vazgeçmem bu sevdadan.
Eman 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 eman,
Vazgeçmem bu sevdadan. İki yandan bir koldan kestiler yollarımı.
Eman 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 eman,
Kestiler yollarımı. İki yandan bir koldan kestiler fermanımı.
Eman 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 eman,
Kestiler yollarımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seven ölür yar için, can verir canan için.
Sizi sevdiğim için de
Kestiler fermanımı.
Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için de kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seni sevdiğim için de kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.